Bugün sizlerle birlikte eğer bir maç kazanırsak yirmi tane sırayla açacağız. O zaman maçımıza geçelim. Bakalım hangi savaş topu geldi. Mortis alır, alır burada. Ya da Stu mu alsam Mortis mi? Hmm. Stu ya. Stu da güzel karakter olduğu için. Ya Mortis tabii daha güzel de. <coughs> Kusura bakmayın öksürdüm de. Stu da iyi de şimdi. Tamam. Alırlar onu. Yanlış aksesuar var, hayır. Oradan direkt attı. elli bin, elli bin K değil o. elli K yapsana. Ya hayır ya. Çok kötü oynadım Stu. Adamlar hemen ölüyor ya. Hemen gol atıyoruz. Ah be, alamadım onu. O benim zehirimi öldürdü de Leon'u öldürdü onu. Bende bir de yanlış aks var ya. Kazanmışız. Gümüş iki. Açmaya başladık. Destansı. Şimdi yirmi tane stratejisi geldi. Destansı. Kredi çıkmasını istiyorum. Ender. Ender. Çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama öylesine çekeyim dedim bunu. Video atmadım da çünkü. Süper Ender. Kredi çıktı, iyi. Ender. Gene kredi çıktı da az kredi işte ya. Bana bir efsanevi yaz falan ya. Hiçbir şey yazmıyorsun ama. Süper Ender. Oho, hiçbir şey çıkmıyor. Hadi bir efsane verir mi? Vermiyor kanka. Bu nasıl bir şanssızlık? Bitti. Oğlum bu ne sana? Şanssızlık lan. Akif bir dakika dur. Aha, efsanevi açacağız.
Ya üf, Amber hiper şarj çıktı bundan da. İyi, gene hiper şarj iyi de. Dur şurada da destansı. Ender. Aa, bir tane daha varmış. Destansı. Destansı. De. Ne oldu? Ne diyor bu? Hesabına bakalım. Gizemli yapmış iyi. Efendim dedik. Yarın yazacaksın herhalde kardeş. Arkadaşlar buna da bir maç atalım. Ama bunu şunu al. Şöyle alayım. Troll almayayım ya da. Hmm. Adam Mortis aldı ya. Tamam gel hadi girelim. Yorgunum zaten arkadaşlar. O yüzden biraz kötü geliyor olabilir sesim. Çünkü bayağı yorgunum. Ya aga ya. Video uzun olacak kanka. Bizimki de gidiyor Mortis alıyor. Dur dur. Ölmek de. Şu Dynamike çok kötü oldu geldi. Hayır hayır hayır. O girmez hemen.
Ya. Çocuk, çocuk yüzünden kupa kaybedeceğiz. O girmez. Şu Dynamike. Kanka niye Mortis alıyorsun ki? Kendine çok mu güveniyor Mortis'te? Adama pas veriyorsun. Onu da alma. Hmm. Hayır. Yemeyin onu, adamın canı az. Helal helal. Uzaklaştır o topu. Şu topu uzaklaştır. Tamam aldım bunu. Ne diyor oğlum? Ya gitmiş dokuz yüz elli bir kupa Mortis almış. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar, bir de şey diyeceğim. Abone olun.